Kedi dilli pasta. 1250 gram sütü tencereye koy. Ocağın altını yak. 8 kaşık şeker ekle. 2 kaşık un, 2 kaşık nişasta ekleyip koyu bir kıvam alana kadar kısık ateşte pişir. Başka bir tencereye 1,5 bardak süt koy. İçine toz kakao karışımı boşalt. Koyu kıvam alana kadar karıştırarak pişir. Ilıyan muhallebiye 200 gram tereyağı ekle, iyice karıştır. 2 paket kedi dili bisküviyi hazırla. Bir cam kaba bisküvileri çikolata sosuna batırarak diz. Üstüne muhallebinin yarısını dök, düzleştir. Muz ekle. Kalan bisküvileri 2 kaşık Nescafe'de hazırladığın suyla ıslatarak diz. Üstüne muhallebinin geri kalanını boşalt, düzleştir. Kalan çikolata sosunu üstüne yay. Buzdolabında 2 saat beklet. Afiyet olsun.